Merhaba arkadaşlar. Bugünkü rotamız Suuçtu Şelalesi. Yaklaşık olarak 80 kilometre mesafe uzaklıkta bana. Git gel 160 kilometre patlayacak bana bu tur. Suuçtu Şelalesi Mustafakemalpaşa ilçesinde bulunuyor Bursa'nın. Güzel, doğal güzelliklerinden bir tanesi Bursa'nın, gelince görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Yaklaşık olarak 45 kilometre falan mesafeyi tamamlamış bulunduk. Daha yokuşlar çok olmadı ama rüzgar bugün çok fazla. Ve cidden zorluyor yani. Şimdiye çoktan yani 60 kilometre falan geçmiş olmam lazımdı. Of! Kamyonlarda ekstradan rüzgar yapıyor zaten. Tır, kamyon olsun. Mustafa Kemal Paşa'ya az kaldı, 15 kilometre falan. Bir su molası verdim. Şimdi gitmeye çalışıyorum ama yani 10 bile zor görüyor bisiklet. Öyle rüzgar var yani. Bazı yerlerde 10 bile zor gördü yani. Şu an biraz daha yavaşladı. Çok doğru bir gün tercihi değil yani. Bir yemek molası yaparım. Kahvaltıyı evde çok güzel etmemiştim. Öyle bir yemek molasından sonra son 20 kilometremizde sürer. Suuçtu Şelalesi'ne varırız. Günün sıkıntı olayı gerçekten rüzgar. Bir ara hani geri dönsem mi bile diye düşündüm yani. Öyle bir rüzgar vardı. Bazı yerlerde cidden onun üstüne çıkamadı bisiklet. Buralarda gene biraz daha az rüzgarlı. İnşallah kalan son 20 kilometremizde de yoğun bir rüzgar yoktur. Yoksa sıkıntı. Yemeğimizi yedik. Yola devam ediyoruz. Son 20 kilometreye girmiş bulunmaktayız. Son 20 kilometrede bitirdikten sonra <clears throat> Suuçtu'ya varacağız. Şansa yine bir yol yapım çalışmasına daha denk geldik. Az bir indim. Çok rüzgarlı. Son 15 kilometre kaldı. Yollarda biraz boş gördüm. Ona göre ilerliyorum. Biraz daha düzelsin yollar. Ona tekrar dinlenmek bisiklete. Evet, geçenki gibi yine bir yol yapım çalışması. Diğer turlarda da yine bir yol yapımlarına denk gelmiştik. Denk geliyor yani, <laughs> yapacak bir şey yok.
Öyle ulaşacağız. Yollar mükemmel. Sonbaharın renklerini bürümüş. Kış geliyor gerçi, kışa yaklaştık bayağı ama. Vallahi hayatımda en zor ikinci rota oldu diyebiliriz. Rüzgar mahvetti bizi. Birkaç gündür düzgün uyuyamıyordum. Bugün gerçekten bebek gibi uyuyacağım bence. Oh, birazcık yokuş aşağı. Geri tırmanmayacağımı bilsem çok mutlu olacağım da. Bu yolun geri dönüşü de var. Neyse, o kadar tırmanışa küçük bir ödül lazımdı. Bisiklet kayıyor. Abi bu kadar rüzgar olamaz ya. Hayır. Durdurdu bile rüzgar bizi. Muradiye Sarnıç Köyü'ne de geldik. Şimdi şelaleye son 4 kilometremiz kaldı. Şu 4 kilometrelik yokuşu tırmandıktan sonra şelaleye varıyoruz. Evet, su işte. Evet, Suuçtu şelalesine vardık. Şu an giriş yapıyoruz şelaleye doğru. Suuçtu Şelalesi Tabiat Parkı. Daha demin de orada arkada bisiklet parkuru ve doğa yürüyüşü diyor. Oraya da vaktimiz kalırsa uğrayacağız. Burada noktası varmış. Evet. Son 4 kilometrenin yolu güzel. Ondan önce en başta bir çalışma vardı yol. Büyük ihtimalle orayı da düzeltecekler. Allah, sonbaharda ayrı bir güzel oluyor. Baksanıza renkler. Kameraya ne kadar çoğu güzel yansıyacak bilmiyorum ama gözümle gördüğüm müthiş. Yemin ederim daha öncesinde az kaldı az kaldı diye kilometrelerce yürüttüğüm insanların ahı bugün çıktı yani. <laughs> Üf. Abi müthiş ya. Mükemmelsin. İşte harika Suuçtu şelalesi karşınızda. 80-80 160 kilometreye mal oldu bana ama
Harika bir yer ya. Biraz daha yakın olsaydı keşke. Suuçtu Şelalesi Bursa'nın Mustafakemalpaşa ilçesine bağlı. 37 metre yüksekten akıyor. Bursa'nın en güzel şelalelerinden bir tanesi. Biz de bugün ona bisikletle geldik. Şelaleyi yakından da göstermiş oldum. Böyle kayalıklardan geçe geçe ilerliyorsunuz. Şelalemiz de bu. Yolcu yoluna gerek. Benim daha 80 kilometre daha geri dönüşüm var. Kararmadan ama dönmem lazım. Saatte 5 gerçi. Nasıl kararmadan döneceksem bilmiyorum artık. Saatte 40 kilometre hızla gidersem yetişirim. Onun dışında burada yürüyüş alanları var. Piknik yapabiliyorsunuz. Yani tek piknik yapmak için değil ama tabii şelaleyi görmek, doğayla daha iç içe olmak için gelmeniz daha mantıklı. Çünkü Bursa'ya da uzak gerçekten. Bursa'ya nereden baksanız bir 100 kilometre mesafesi var. Mustafa Kemal Paşa'dan da 20 kilometre mesafesi var. Ama bence gelinip görülmesi gereken bir yer. Yavaştan gidelim. Aşağıda yürüyüş alanları da var. Bisiklet parkı da var. Evet, Suuçtu Şelalesi de böyle. Bu tarz videolarımın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.